Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar.
Emre Aslan 7 Mayıs 1998 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. 2016'da Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği bölümünü kazandı. Aynı zamanda Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde tiyatro eğitimi alan genç oyuncu bir sezon boyunca Yedi Kocalı Hürmüz tiyatro oyununda sahne aldı. 2018 yılında Organize İşler Sazan Sarmalı 2 filminde rol aldı. Yılmaz Erdoğan ile tanıştı ve Çok Güzel Hareketler 2 ekibine dahil oldu. Yazdığı Kız Ruleti skecindeki Bora karakteriyle hafızalara kazındı. Halen Çok Güzel Hareketler 2'de skeçler yazıyor ve oyunlarda sahne alıyor. Stan Talents menajerlik ajansına kayıtlı olarak da yeni projelerde yer almaya devam ediyor. İyi derecede gitar çalabilen oyuncu yakın zamanda DMC etiketiyle Kolay Değil isimli bir şarkı yayınladı. Toplamda dijital platformlarda 2 milyonun üzerinde izlendi. Ayrıca moda üzerine kendine ait bir marka yaratma çalışması olduğunu da hatırlatalım. Son olarak merak edilebilecek şu bilgileri de verelim. Beşiktaş futbol takımını tutan Emre Aslan Boğa burcundandır, 1.86 boyundadır ve 73 kilodur. Yaşantısını İstanbul Çekmeköy'de sürdüren genç yetenek sosyal medyayı çok aktif olarak kullanıyor. Bu videonun hazırlandığı esnada Twitter hesabında 13.800 takipçisi, TikTok'ta 81.300, Instagram'da 129.000 ve YouTube kanalında 35.100 abonesi bulunuyor.
Sen başıma gelen en az en çok hatalarım. Ah sen her şey bak, beni düşünme, su akar yatağını bul. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bul.